Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefondan ilk, ilk defa e, videom olabilir. Evet, telefonlar evet. İlk defa videom olabilir. E, size Car Parking para hilesini göstereceğim. İlk önce Oç otomatik görüyorsunuz. Bunu yüklemeniz lazım. Onu yüklemezseniz bu para hilesi olmuyor. Dokunmadan yükleyeceksiniz. Yani dokunmadan her şeyi yapabilir o. Mesela bir tane bıçak aldım. Onu yayınladım size. Ya reklam reklam. Hak etmiyor bu reklam ama. Tamam, denemeyi denemeyi sürüme başladı. Abone ol gel. Ee, e, biraz şey oluyor ama. Bu ne ya? Allah'ını seversen yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben size söylemiştim. Alsa size böyle. Bunun yasaklanma, yasaklanma bizim sınıfta yasaklandı tek. Acaba bu sene burada kelebek kelebek bıçağı kalması da şaşkın gibi. Size reklamı atlatmak istiyorum ama. Ne? Ee, dokunma demeyeceğim. Tek nokta modu çok çok noktalı uzun basma modu. Allah. Kayıt modu, kenar modu diyeceğim. Çok basma modu diyeceksiniz. Ayar diyeceğim. Ayarı kilit ekranı kısa yol diyeceğim. Ondan sonra tıraş bak kapatacaksın. Bu da gene aynı. Yani, yani ayarlar istiyor. Şuraya giriyorsun. At, aç. He. Size böyle bir uyarı gelecekti. Ama onun kabul eder. Yani bunda bir sıkıntı yok. Ha. Çok noktalı mod diyeceğim. Geldi mi? Gelmedi. Şimdi oluşturdum. Tamam, e, giriyoruz Car Parking'e, evet. Evet, giriyoruz Car Parking'e. İki noktalı yapacağız. Sonra bu artıya basacağız galiba. İşte hemen size söylüyorum. Böyle e, bir saatte elli milyon kazanabilirsiniz. Giriyorsunuz. Car parking'e seviyeler diyorsunuz. Kolay park etme diyorsunuz. Ben hepsini yapmışım. Bir tane birkaç tane kalmış. Meydan okumayı kabul ediyorsunuz. Bir tanesini buraya hazırlıyorsunuz. Bir tane daha koyuyorsunuz şuraya. Sonra başlatıyorsunuz. O gaza basıyor şu an. Şu an Allah Kur'an ekmek çarpsın. Ee, durdurmam gerekiyorsa ne yapmam lazım? Buraya basacağım. Tam üzerine de getirelim. Evet. Böyle aksilikler olabiliyor. Da bazen bunu dokunarak bak. Şu an hiç dokunmuyorum. Ee, böyle bir saatte bir milyona yakın kazanabilirsiniz. Ben size söylüyorum. Kazanamazsınız da benden bulmayın ha. Benim taktiğim değil bu. Ben bunu başka bir yerlerden öğrendim. Yani tamam. Bana bulmayın, o adama bulun. Bak söylüyorum. Baş bela yani söylesini gözükürsünüz. Bir tane güzel bir tane. Yani Huzeyfe, Huzeyfe Akan'dan gördüm. Şu an kelebek uçağıyla oynuyorum. Oynuyorum, zaman geçiyor oynuyorum. O kadar hızlı çeviriyorum ki o kadar da benim sıkıcı annem bir güzel anne. <laughs> Ne kadar çok çevirirsem o kadar güzel annem olur. Yani güzel, ne diyeyim, güzel şeyler olacak. <laughs> Evet. Bin kere hayatımda şu an yüze kadar yapmışımdır. iki yüz. Çünkü sabahtan beri oynuyorum. Kolaydır. Çekiyorsun, ondan sonra basıyorsun. Acaba kaç K kazanmışızdır? Onun için ee, şöyle yapıyorsunuz. Durduruyorsunuz. Şöyle isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Evet. İsterseniz bir tuş yapıp siz diğerine basarsınız. Bir tuş yapıp durduracaksak e, şuraya bir tane koyacağım. Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlar e, görüşürüz. Ben size bug'ı gösterdim. Şunu alayım. Hadi görüşürüz. Bye.